Çek çek çek.
Kendim adına ben esnek davranırım da başkasına ayırmam.
Saygıları kalmamış insanlar.
Babacam sili.
Selam baba, hoş geldin. Nasılsın abi? İyisin? Sağ ol abi. Sucuk alacağım ama. Vereyim abi. Şu yüzde yüz.
Sağ ol, güle güle. Zere hoş geldiniz. Aklıma gelmedi. Yani İran üzümü diye de
Şey mi?
Bayramlaşmaya ben de canlı ben de bayramlaşmaya.
Ya ekonomiye tabii ki de katkıları oluyor. Çünkü bizim açımızdan söylüyorum. İnsanlar, gurbetçilerimiz buraya geldiği zaman dönüş yaparken orada yiyecek bir senelik pastırma ve sucuk ürününü tedarik etmiş oluyorlar bizlerden. Bu da yüklü bir miktara denk geliyor. O yüzden de bizim için çok büyük katkıları var gurbetçi müşterilerimizin. Yerli halkımız zaten sabah kahvaltıda yiyeceği kadar aldığı için miktar olarak biraz daha az olmuş oluyor. Bize katkıları bu yönde. Bize çok büyük hareket katıyor. Fiyatlarımıza bir artış yok şu anda. Kurban dolayısıyla hatta bazı ürünlerimizde indirimli bile var. Sucuklarımız yüz on beş liradan başlıyor. iki yüz yirmi liraya kadar var. Pastırmalarımız da iki yüz elli liradan başlıyor. dört yüz elli liraya kadar değişiklik gösteriyor.
Gurbetçilerimizin özellikle yaz dönemi yoğunlukla tabii ülkemize, Kayserimize ziyaretleri bulunuyor. Bu ziyaretleri gerek e, manevi gerek ekonomik olarak tabii e, yansımaları da var. Manevi yönünden işte sıla hasreti, akraba ziyaretleri, bunun yanında ekonomik olarak da tabii ki gerek ülkemiz e, gerek Kayserimiz bundan nasibini alıyor. E, öncelikle güven e, politikamızı e, gelen gurbetçi müşterilerimize e, yansıtıyoruz. E, önce güven diyoruz. E, kendilerini de her zaman için memleketimize, Kayserimize bekliyoruz. Özellikle e, Temmuz ayı başı itibariyle e, bölgemizde tabii gurbetçi bir yoğunluğu yaşanıyor. E, bu da çarşıda ciddi derecede hissediliyor şu anda.
Gurbetçi gerçekten e, Türkiye'ye, özellikle de Kayseri'ye e, bayağı katkıda bulunuyorlar. Yani şu doksan günlük, yani üç aylık zarfta e, iyi bir katkılar oluyor. Az maz değil yani. Yani iyi ki de gurbetçi var diyoruz biz. <laughs> Gerçekten hareket getiriyor yani. E, her şeyle hareket getiriyor. Yani düğünler olsun, nişanlar olsun, ondan sonra yani e, aklınıza ne geliyorsa her şeyde gurbetçi ister istemez tabii e, buraya tatile geliyor. Annesini babasını görmeye geliyor.
Ee, evvelki sene gelmiştim. Ee, ona göre bakarsam böyle şu daha fazla insan var sokaklarda. Ondan önceki sene bu kadar çok insan yoktu. Ee, tabii gurbetçilerimiz de çoğalmış.